Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Daha sonra.
Aslen Bolulu olan ancak otuz dokuz yıldır İsviçre'de yaşayan Selma ve Sezgin Kahveci çifti Bolu Belediyesi aşevinde dün akşam iki bin kişiye iftar yemeği verdi.
Kırk yıldır desek.
Sen o kadar var mısın?
<laughs> Varım. Daha da fazla.
Bugün de Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz ziyaret eden çifte teşekkür plaketi verildi. Ramazan ayı boyunca her gün bir hayırsever tarafından Bolu Belediyesi aşevinde iki bin kişiye iftar yemeği veriliyor. Dün akşamki iftar yemeğinin sponsorluğunu ise İsviçre'de yaşayan gurbetçi bir aile üstlendi. iki bin kişilik iftar yemeğine sponsor olan Selma ve Sezgin Kahveci çifti Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz'ı makamında ziyaret etti. Belediye Başkan Yardımcısı Emine Davarcıoğlu ile Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Güler Mert'in de bulunduğu ziyarette otuz dokuz yıldır İsviçre'de yaşadıklarını söyleyen Sezgin Kahveci, bu yıl izinlerinin Ramazan ayına denk gelmesi dolayısıyla Bolu'ya geldiklerini ve aşevinde verilen iftar yemeklerini duyarak sponsor olmak istediklerini söyledi. Bolu Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyle takip ettiklerini söyleyen gurbetçi çift, Hayır Çarşısı'na ve aşevine her yıl düzenli yardımda bulunduklarını belirterek Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz da gurbetçi çifti tebrik ederek bir süre sohbet etti. Ayrıca Bolulu olan ancak İsviçre'de yaşayan emekli çifti ziyarette Başkan Yılmaz tarafından teşekkür plaketi takdim edildi.
Ee,